Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor nasıl indirilir onu göstereceğim. Video geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok vaktim yok, o yüzden hemen size göstereceğim çünkü şarjım on iki, hemen her an bitebilir. Google'a giriyoruz ve şu yuvarlak içine aldığım yazıyı Google'a yazıyoruz. Hello Neighbor ve bir nokta sıfır nokta elli üç. Bunu yazdıktan sonra gidiyoruz. Burada şu yuvarlak içine aldım. Hello Neighbor bir nokta sıfır nokta elli üç A P K indir var. Ona tıklıyoruz. Sonra şu boyayla yuvarlak içine aldığım oyuna devam kısmına tıklıyoruz. Oyuna devam dedik. Sonra şöyle bir ekran çıkıyor. Hello Neighbor ve bir nokta elli üç bir nokta sıfır nokta elli üç A P K indir diyor. Şu yuvarlak içine aldığımda O B B data indir. Biz, biz ilk önce şu üstteki mod A P K indir. Ona, onu indireceğiz. Şimdi ilk olarak ona tıklıyoruz. Burada bek-, burada bekliyoruz. A P K indir var. Ona tıklıyoruz. Saniye bitti. Reklam çıkmıştı, onu atladım. Sonra sizde şurada saniye çıkacak. O saniye bittikten sonra A P K dosyasını indir yazacak. Ona, ona tıklıyoruz. Tıkladık mı? Burada reklam çıkacak. Aynen. Çarpıya tıklıyoruz köşedeki. Ve böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Şurada indir yazısı var. Ona tıklıyoruz. Şu, şurada bu dosyayı indirmek istiyorum var. Ona tıklıyoruz. Ve şurada indir var. Ona da tıklıyoruz. Tıkladık. Ve indirmek istiyor musun diyor. Ben indirmeyeceğim çünkü indirdim. İki kere geri çıkıyoruz. Üsttekini indirdiniz. Çünkü otuz, otuz beş megabaytlık bir şey. Hemen iner. Sonra da şu yuvarlak içine aldığıma tıklıyoruz. O B B data indir. Tıkladık. Saniye bekleyelim. Bu da sekiz yüz altmış megabayt. Bu daha uzun sürecek. Ben indirdim ikisini de. Sonra aynı şeyi buradaki de A P K dosyasını indir diyoruz. Aynı şeyler zaten. Şimdi reklam çıktı aynen.
Şöyle daha iyi gözükür. Aynen. Yine indire tıklıyoruz. Bu dosyayı indirmek istiyor musun? Ona tıklıyoruz. Sonra da indir diyoruz. İndirmek istiyor musun diyor. İndir deyin, indirilir. Ben şimdi indirmeyeceğim çünkü bende ikisi de yüklü dediğim gibi. Hepsi indirildi diyelim. Hepsini indirdiniz. Şimdi hepsini silebilirsiniz oradan. Hiçbirine gerek kalmadı. Play Store'ya girip şu uygulamayı indiriyoruz. ZArchiver. İndirdikten sonra ZArchiver'a giriyoruz. Burada şöyle Download var. Ona tıklıyoruz. Aşağı kaydırıyoruz. Aşağı sizde yukarıda çıkabilir. Şu gördüğünüz yuvarlak içine aldığıma tıklıyoruz. Sonra şurada görüntüle var. Ona tıklıyoruz. Arkadaşlar ben karıştırmışım da. Şimdi şu yuvarlak içine aldığıma tıklayacağız. Yanlış yapmışız. Ona tıklıyoruz yuvarlak içine aldığıma. Şurada yine görüntüle var. Ona tıklıyoruz. Burada şöyle bir seçenek çıkacak. Buna tıklamıyoruz. Bunun üstüne basılı tutuyoruz. Şu altta kopyala var. Ona tıklıyoruz. Böyle bir ekran geldi. Sonra da şu şu köşede yuvarlak var. Ona tıklıyoruz ve indiriliyor. Ekranı açık tut diyelim. Ekranımız kapanmasın. Hemen indirilir. Zaten sıkıntı yok. Bunları ikisi de indirildikten sonra yapın arkadaşlar ama. Evet. Kanal, tekrar söylüyorum, kanalıma abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede beni çok mutlu edersiniz. Bayağıdır da video gelmiyor arkadaşlar. Pandemi sürecinden video atamadım. Evet, az kaldı. Yüklendi, yüklenecek ve tamam. Arşiv başarıyla çıkartıldı. Sonra şu yuvarlak içine aldığım şeye tıklıyorsunuz yere. Tıkladıktan sonra oradan çıkıyor zaten. Sonra tekrar Download'a tıklıyoruz.
Hani şu yuvarlak içine aldığım var ya, onu indirmiştik. Şimdi de şunu indireceğiz. Bu yuvarlak içine aldığımı tıklayın. Şurada yükle var. Ona tıklayın. Ayarları götürecek sizi. Ayarlar deyin. Hemen şuradan açın. Geri gelin. Burada yükle işareti var. Ona tıklıyoruz. Hemen Hello Neighbor yükleniyor gördüğünüz gibi. Yüklenince hemen aç demeyin arkadaşlar bu arada. Videoyu sonuna kadar izleyin. Hello Neighbor'ımız yükleniyor şu anda arkadaşlar. Yüklensin hemen. Yüklendi. Buradan bitti diyoruz. Ve buradaki her şeyi siliyoruz. Tamam mı? Onlara gerek yok artık. Hello Neighbor'ın üstüne basılı tutuyoruz. Uygulama bilgileri diyoruz. Dedikten sonra şu izinler yerinden kayıt yeri izin ver diyoruz. Kişiler izin ver diyoruz. Konuma da her zaman izin ver diyoruz. Bunları yaptıktan sonra artık çıkabiliriz. Neden onları açtık derseniz, oyuna girince hep sizi oyundan atacak defalarca. Zarçivileri de artık silebiliriz. Onunla yapacak bir şeyimiz kalmadı. Ve Hello Neighbor artık oynanabilir. Hello Neighbor'a girelim isterseniz. Şöyle bir görün. Girerken biraz uzun, uzun sürecek. Giriyor şu an. Sizin karşınızda yapıyorum her şeyi. Evet. Şu an giriyor. Arkadaşlar galiba bir sorun oldu. Tekrar giriyorum. Sizde sorun olmayacaktır. Hemen yüklensin.
Şöyle açılıyor herhalde galiba. Açılıyor. Bekleyelim bir yirmi saniye falan. Açılır hemen. Arkadaşlar emeklerimin karşılığını verin ya. O kadar sizin için bakın neler yaptım. Bekle diyelim hemen. Tekrar uygulama bilgileri diyelim bakalım. Bir şey unuttuk herhalde. Ondandır. Girmiyordur. Her şeye izin vermişiz ya. Bir aç diyelim. Tekrar girelim. Arkadaşlar sizde hiçbir e, sorun olmayacak. Sizde hiçbir sorun olmayacak arkadaşlar. Ben daha önce indirdim, sildim. Şimdi tekrar indirdim, ondan olmuştur. Siz sakın silmeyin. İsterseniz de indirdiğinizde belki girmez. Ama siz ilk defa deniyorsanız sizde kesinlikle girer arkadaşlar. Evet. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Siz de kesinlikle girecektir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.